Evet. Yani şu an yaşadığım huzuru, mutluluğu size anlatamam. Ancak yaşanması, görülmesi gerekiyor. Mükemmel bir yerdeyiz. Allah Vural Usta'dan razı olsun. 2 gün önce eşimin bir aranje çalışması için giderken dedim ki Vural abi gel seninle Paşa Konağı Yaylası'na çıkalım. Ben oraya hiç gitmedim dedim. O da bana dedi ki müdürüm gidelim gezelim dedi. Biz bugün için sözleşmiştik. Saat 1'de çıktık. Ondan sonra Giresun merkezden çıktık. Bulancak'tan Kovanlık beldesinin içinden Paşa Konağı Yaylası'na çıktık. Vural abiyle gezerken dedi ki müdürüm dedi aşağıda Kizalan Yaylası var dedi. Biz ilk önce oraya gidelim. Oraları bir gör dedi. Ondan sonra tekrar dönelim. Yani geldim mest oldum, anlatamam. Kizalan Yaylası mükemmel bir yayla. Yani Paşa Konağı'ndan aşağı bir 10 kilometre var mı Vural abi?
Var, vardır müdürüm.
10 kilometre uzaklıkta. Yolu toprak yol ama kötü değil. Yani çok rahatlıkla ben aracımla indim mesela, inebilirsiniz. İnsanlar gelmiş yaylaya. İnekler, koyunlar, doğa, işte sular gürül gürül akıyor. Aşağıda bir amcayı gördük. Sordum, dedim ki bayağıca bir koyun var. Dedi ki evladım onlar yolcu koyunları dedi. Yani onlar buralı değil dedi. Şu an buralarda su bol olduğu için burada yaylıyorlar dedi. 200, 300, 500 koyun buradan vuruyorlar Ordu'ya doğru, ileriye doğru, artık nereden gelmişse ya da Karagöl'e doğru tekrar geldikleri yere gidecekler dedi. Biz de geldik. Vural abiyle dedik ki bu güzel manzarayı da bizi izleyen takipçilerimize anlatalım. Şimdi Vural abi, bu su yukarıdan göstermeni istiyorum, karı. Sevgili izleyenlerimiz ben geçeyim. Şu yukarıdaki karlar eriyor ve burada aşağıda bu küçük gözelerde birikerek aşağı doğru gidiyor ve daha sonra en aşağıda ta ki gidiyor Karadeniz'e kadar dökülüyor. Mükemmel işte. Vural abi neydi bu çiçeğin adı?
Onu ben.
Sarau çiçeği dediğim bu muydu?
O değil o. O şey de o değil. O değil, o değil. O farklı.
Çiçekler açmış. Şimdi suyun soğukluğunu test edeceğim. Nasıl diye. Oo, çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Vural abi direkt kesti. Mükemmel soğuklukta. Sevgili izleyenlerimiz, İstanbul'da sokağa çıkma yasağında, Ankara'da, İzmir'de, 24 büyük ilde ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağını var. Ve ben bu sokağa çıkma yasağında içiniz açılsın diye, şu korona haberlerinden bunaldınız diye gecemi gündüzüme katarak sizlere bu güzel yerleri ileride gelip göresiniz diye anlatmak için güzel videolar çekiyorum. Desteğinize ihtiyacım var. Sayfamı beğenmeniz lazım. Sizlerden rica ediyorum. Sayfamızı beğenerek daha çok izleyiciye ulaşmamızı sağlayın ve ben de bu bütün güzellikleri yaymaya devam edeceğim.
Abone olun.
Söz. Az sonra Paşa Konağı Yaylası'nda yine beraber olacağız.